Evet, bugün yine yepyeni birbirinden güzel Slide Eater animasyonları tekrardan karşınızdayım. Bugün bakalım Slide Eater animasyonumuzda neler olacak. Slide Eater'ı hepiniz biliyorsunuz ama bilmeyenler için hemen söylüyorum. Arkadaşlar Slide Eater korkunç bir S C P kaydırağı. Bugün onun animasyonunu izleyeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi animasyonumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki animasyonumuza. Evet, şimdi karşımızda bir Dog Day var. Bu Dog Day'i biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle kamerayı hemen çeviriyorum. Heh. Evet, Dog Day'i biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın bu da Dog Day'in ailesi, annesi ve babası. Ve bu da Dog Day. Bakın. Daha bebek hali arkadaşlar. Dog Day'in bebek hali. Aha. Arkadaşlar camın camın etrafından sesler geliyor. Yoksa kim geldi? Pencereye biri mi gelecek acaba? Aha. Bakın bu, bu canavarın ismini biliyor musunuz? Penceredeki, pencereden herkesi izleyen adam arkadaşlar. Bu canavarın ismi. Bu adam herkesi gelip pencereden böyle izliyor gizli bir şekilde. Ve ondan sonra izlediği kişi de kaçırıyor. Bak şimdi Dog Day'i kaçırmaya geliyor arkadaşlar. Bak bütün herkesin evinden pencereden böyle dışarı bakıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dog Day'i arıyor. Dog Day'i. Dog Day'i bulursa onu kaçıracak arkadaşlar. Dog Day'i bulursa kaçıracak onu. Görüyor musunuz? Bak buraya da bakıyor. Aa, buldu. Dog Day'i buldu arkadaşlar. Bak pencereden onu izliyor. Görüyor musunuz? Aa, Dog Day de rüya, rüyasında arkadaşlar bakın. Rüyasında kötü şeyler görüyor. Bak rüyadan uyandı şu anda. Pencereye bir bakıyor, kimse yok. Ama orada biri vardı arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz, orada biri vardı. Penceredeki adam vardı. Bu da Dog Day'in annesi ve babası. O haberlere çıkmış. Bakın. Penceredeki adam haberlere çıkmış arkadaşlar. Haberlere de gördü. Bakın Dog Day, Dog Day'in annesi ve babası haberlerde gördü. Şimdi Dog Day'e bakmaya gidiyorlar bakın. Odaya bir girecekler ki Dog Day yok arkadaşlar. Bakın kaçıracak, kaçırıyor onu. Bakın kaçırıyor. Olamaz arkadaşlar. Hayır. Dog Day'in babasına vurdu. Hayır. Onu da yakaladı arkadaşlar. Dog Day'i de yakaladı bakın. Fırlat bakalım şunu kafasına. Çok iyi be. Arkadaşlar kafasına gördüğünüz gibi dumbbell fırlattı.
Vay be arkadaşlar. Dog Day'in babası gördüğünüz gibi penceredeki adamı dövdü bu arada. Hem de çok iyi bir şekilde dövdü. Evet arkadaşlar, şimdi yeni animasyonumuza geçtik. Burada da bakın slime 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 canavarlar. Evet, bunlar arkadaşlar şey, gülen canavarlar. Pardon, ismini unuttum. Evet, gülen canavarlar. Bakın aha, Slide Eater'ı gösterdi arkadaşlar, bakın. Burayı normal bir kaydırak sanıyorlar ama bu normal bir kaydırak değil. Hayır, yapma Catnap. Arkadaşlar bak, Catnap kaydırağa zarar veriyor değil mi? Bak şimdi kaydırak canlanacak ve gördünüz mü, Catnap'e bir tane vurdu. İşte bu Slide Eater arkadaşlar. Slide Eater kaydırağı bu. Kaydırak canlandı. Şimdi hepsini teker teker öldürecek. Kaçışınız yok. Hepsini şimdi Slide Eater teker teker öldürecek. Olamaz arkadaşlar, bakın. Catnap'i yakaladı. Şimdi Catnap'i öldürecek arkadaşlar, bakın. Ay, yardım ediyor, aferin arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar Catnap öldü. Bakın Catnap'i yedi. Şimdi sırada sen varsın. Seni de yiyecek şimdi. Arkadaşlar işte S C P kaydırağı bu. Slide Eater. Aman Allah'ım, kocaman bir arkadaşlar, kocaman bir kaydırak gördünüz mü? Bak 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 bak. Olamaz. Onu da yakaladı. Onu da yiyor şimdi. Bakın onu da yedi arkadaşlar, gördünüz mü? Sırada kim kaldı? Aa bak, normal kaydırak, normal kaydırak oldu, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, yeni animasyonumuza geldik. Catnap ve ailesi nereye gidiyor acaba? Aa, Catnap ve ailesi piknik yapmaya gelmişler. Evet, piknik yapacaklar arkadaşlar. Ama bu mağaranın önünde mi piknik yapacaklar ya? Burası da ne kadar korkunç bir mağara böyle. Evet, şimdi piknik yapacaklar. Evet, piknik yapmaya... Aa, telefonu unutmuş arabanın içinde. Şimdi gidip telefonunu alacak. Evet. Catnap de arabasını sürüyor arkadaşlar. Ama Catnap oraya gitme bak. Arkadaşlar orada koskocaman bir mağara var. O mağara çok tehlikeli. Aa, mağaranın içinde canavar... Oha, bu ne arkadaşlar? Bu nasıl bir canavar böyle? Şu canavara bakın. Bak Catnap'le savaşıyor, görüyor musunuz? Allah'ım bakalım sana.
Hmm.
Aa, Catnap hayal ediyor arkadaşlar. Onunla savaştığını hayal ediyor.
Hey!
Hadi gelin bakalım yemek yiyelim diyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi yemek vakti. Karpuz yiyecekler. Evet. Çok güzel şu an piknik yapıyorlar ama ama bir sorun var. Arkadaşlar yağmur yağdı. Mağaranın içine mi girecekler? Aa, mağaranın içine girdiler. Niye mağaranın içine girdiniz?
Olamaz arkadaşlar, mağaranın içine girdiler. Evet. Yağış bitti. Hadi arabamıza gidip gidip oh, bak bak bak. Arkadaşlar mağaranın içine girmeyin. Mağaranın içine bakmayın işte, bakmayın bakmayın. İşte mağaranın içine girdikleri zaman canavarlar çıkacak önüne. Acaba bir şey olacak mı ya? Arkadaşlar canavar çıkabilir bu arada. Korkunç bir şeye benziyor ama bilmiyorum şu anda. Abi kedi sesi geldi sanki. Bir canavar var gibi arkadaşlar sanırım mağaranın içinde. Abi sesler geliyor. Oh, Trend Eater. Arkadaşlar Trend Eater bu. Oho, Trend Eater. Kaçın. Trend Eater geliyor. Aman Allah'ım arkadaşlar, Catnap'in babasını tuttu bakın. Evet, videomuz burada bitmiyor ama ben videoyu burada bitiriyorum çünkü arkadaşlar bu animasyonun devamını, devamını bir sonraki videomda izleyeceğim. Bir sonraki videomu kaçırmamak için hemen şu anda videoyu durdurun. Aşağı taraftaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olun ve videoya da bir tane şöyle aşağıda like işareti var. Like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda bu animasyonun devamını izleyeceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.